Evin nerede? Navigasyona yazacağım ya. Söyle hadi.
E, hocam hiç gerek yok eve bırakmanıza. Ben çarşıda bir yerde inerim.
Ya olur mu öyle şey canım? Eve bırakacağım diye aldım seni. Çarşıda bırakırsam yarı yolda bırakmış gibi olur.
Ya gerçekten hocam hiç gerek yok. Çok teşekkür ederim. Benim zaten çarşıda işlerim var. Birkaç bir yere uğramam gerekiyor. Bankaya da uğrayacağım. Sonrasında ben kendim eve dönerim.
Tamam, sen ne işin varsa hallet, ben beklerim seni.
Hocam gerçekten gerek yok.
Emin misin?
Hı hı.
Peki. Tamam, nasıl istersen. O zaman çarşıda bırakıyorum seni. Yasemin, akşam bir yerlerde kahve içelim mi?
Kahve mi?
Yani çay da olur.
Ya hocam nasıl söylerim bilmiyorum. Ben yani iş arkadaşlarımla dışarıda buluşmaya çok alışık biri değilim.
Yani seni rahatsız ettiysem kusura bakma. Amacım sadece... Yani ne bileyim Yasemin, günlerdir durmadan çalışıyorsun. Yemekleri bile tek başına yiyorsun. Yani belli ki daha hastane hekimine tam olarak alışamadın. Bir hava almak, bir kahve içmek sana da iyi gelir diye düşündüm.
Siz çok iyisiniz.
Sen de çok iyisin. Emin ol, yani bizi tanıdıkça sen de çok seveceksin.
Ona hiç şüphem yok. Mesela dün Kerem Hoca olmasaydı ne yapardım bilmiyorum.
Belki de ben sizi kurtarırdım. Tamam. Tamam, yorgunluktan artık ne dediğimi bilmiyorum. Kusura bakma.
Akşam altı sizin için uygun mu?
Çok uygun. Yani uygun.
Hocam ben şöyle uygun bir yerde inebilirim.
Peki.
Her şey için çok teşekkür ederim hocam.
Asıl ben teşekkür ederim. O zaman akşam görüşürüz.
Görüşürüz. Aptal kafam. Niye bindin ki arabasına? Şimdi işin yoksa yürü Yasemin.